Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar birazcık hasta olduğum için 2 gündür video atamıyorum. Çok özür dilerim. Çok hastaydım. Evet, şimdi birazcık hasta olduğum için minik bir video çekeceğim. İlk önce karavan arabasını gezdireceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk önce bu böyle o kadar da sıradan bir araba değil. Şöyle açabiliyorsunuz. Daha sonra bunun şöyle şeyi vardı. Şurada köpekleri gezdirebiliyordunuz. Ve köpekler geliyordu size. Daha sonra şuradan pencereye bakabiliyorsunuz. Bura ev gibi musluklar falan var. Şurada LPS yazıyor. Bir de şunu şöyle çıkarıp kaykay olarak kullanabilirsiniz. Ya da şöyle oturup kullanabilirsiniz. Şöyle şurada koltuk var yine. Altları da şöyle görüyorsunuz. Ya da şunu şöyle bir dakika kaydırak olarak kullanabilirsiniz.